Hele yorum hazırsa az başlayak ya. Hem bugün Çıksort Camisi'nin altındaki kasap Ekrem'e gittik. Acı biraz da kalabalık gittik. Yanımıza bir de Diyarbakırlı aldık hem. Bir o eksikti. Medeniyet sofrası gibi gezik. Adanalı, Urfalı, Diyarbakırlı. Allah sonumuza hayretsin. Allah'ım yani seksen bir kişiye kadar yolumuz var herhalde. Yakında yemeğe minibüsle çıkacak ha. Neyse abi mekana geldik. Hacı Ekrem Usta'yı da bilen bilir. Yemek saatlerinde yeğen kalabalık olur usta. Yer bulamazsın. Acı içeride beklersin. La yorum bekliyorduk. Bizim Diyarbakırlı em dedi şöyle çöksem dedi. Ne olur ki dedi. Belki dedi acır da bize yer verirler dedi. La yavrum Diyarbakırlı ile uğraşırken Adanalı da çöktü. Acım ben de. La yavrum dedim parasıyla yemeyecek mi biz bu yemeğe? Acı iki dakika ayakta dur yani ölecek mü? He neyse am ondan sonra masamız boşaldı, masaya geçtik. Öyle am havadan sudan konuşurken Diyarbakırlı şey dedi am. Am dedi vallahi bu adam iyi kazanıdır ha dedi. La kanan karaba kalmaya senin. Yemek yemeye gelmişsin. Adamın muhasebesini mi tutacaksın sen? Daha iyisini yap sen de kazan. Salih dedi am ben acıktım. Ben dedi gidip mutfakta kendim yapacağım dedi. La yorum etme eyleme işte adamlar yapıyor ne güzel getiriyor önüne. Abi diye elim ayağım titriyor açlıktan ya diye. La oğlum dedim kıtlıktan mı çıktınız? İki dakika sonra geldi hem. Koşa koşa da geliyor aslan kimi? Abi değil lahmacunları ben yaptım diye. La oğlum kanan karaba kalmıyor. Daha az önce eleman getirdi ya yalana kıran gire senin dedim. Neyse am yemek geldi. Bizim Salih oradan atladı. Ağam dedi kimse karışmasın yemeğe. Niye yorum dedim yani hayır mı? Aşk mı yaşayacaksın yemekle? Ağamız yağına banacakmış. Allah'ını sevdiğim. Diyarbakırlı da şey diyor oradan. Abi de üstünü örtün diye. Soğumasın diye mi yapıyorsun diyor. La yok oğlum yok dedim. <laughs> Üşümesin diye üstünü örtü dedim. Neyse ağam elinizin artı yemeğe başladık. E bizim Kamil kameraman Em, abi dedi benim elim dolu dedi. Ben nasıl yiyeceğim ya dedi. Löp löp de götürüyoruz dedi. Acı dedi kamerayı buraya koysam olur mu ya dedi. La dedim oğlum ne olacak? İstersen Reşit emminin dükkanın önüne kadar yolu var dedim ya. Hiç de olmadı telefonlu kahveye kadar git dedim ya. Em yalnız Allah var Ekrem Usta'nın elemanları bu işi biliyor ustam. Yani yemede yanında yat derler ya. Aynen o kıvamda bir et geldi. Yapanların ellerine sağlık. Neyse am bugünlük de bu kadardı. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet.